Tekrar merhabalar. Müsaadenizle önümü, iliğimi açmak istiyorum. Eğer izin verirseniz çok teşekkür ederim rahat etmek adına. Efendim Uşak'tayım, çok mutluyum, çok keyifliyim, çok güzel insanlarla tanıştım. Ve dünden beri de sürekli esnafla, dostlarla görüşüyoruz, sohbet ediyoruz. Alışverişler yaptım. Bunu mesela oradan aldım, buradan aldım. Buranın hatırası olarak kaldı bende. Onun haricinde gene birçok dostumla dost olduk yani arkadaş olduk. Çok keyifli geçti. Ve buraya gelirken sürekli evet kendini keşfet, kendini keşfet, kendini keşfet. Keşfe ne zaman başladık diye düşündüm. İlk aklıma gelen aslında herhalde olduğunu düşündüğüm şey bebekken keşfetmeye başlamışız diye düşündüm. Yani hani böyle emeklerken doğduğumuzda ilk istediğimiz ihtiyaçlar yemek, içmek çok büyük bir problemdir. Anneler bilirler, gaz çıkarmak. Dolayısıyla o bebeklerin o problem, en büyük problemlerimiz oydu. Sevgi görmek, işte bize dokunmaları. Ama o sırada bir keşfe başlarız. İşte önce kendi odamızda bu ne, şu ne. Sonra işte oradan salona geçeriz. Salonu keşfetmeye çalışırız. Sonra mutfağı keşfederiz ki çok ses çıkartan işte tabaklar, çanaklar, kaşıklar vardır. Onları fark etmeye başlarız. Ama bu arada da annemiz bize hep şunu söyler, işte ona dokunma, buna dokunma, şunu yapma ve bazı doğrulardan haber vermeye çalışır. Çünkü o da bundan 30 sene önce öğrendiği bazı doğrular onun için şu an uygulanması gereken doğrular diye tanımlanır. Ve ne yazık ki o doğruların bundan sizin hayatınızın 30. senesine geldiğinizde çok doğru olmadığını fark edebilirsiniz. İşte o annelerin yaptığı bazı yanlışlar bazı çocukların hayatını keşfetme sürecini çok engelliyor. Biz küçükken, işte o bebekken hayal kuralım, böyle yürüdük geldik, mutfağa doğru ulaşmaya çalışıyoruz ama salonun ortasında bulunan masaya tak diye kafayı vuruyoruz. Ve halle canımız acıyor. Başlıyoruz bağırmaya aa falan diye. Annemiz geliyor ve annemiz bir an önce o konuyu çözüp hemen mutfaktaki diğer işine devam etmek istediği için konuyu çözmek adına bize anlatıcı, aktarıcı, önümüzü açıcı değil de durumu hemen bitirici bir cümle söylüyor. Ve dönüp masaya diyor ki siz mutlu olun diye. Kötü masa, kaka masa diyor. Ve sizin beyninizde şöyle bir lob gelişiyor. Diyor ki bir saniye, ben aslında doğru yoldaydım, masa yanlış yerde. Gerçekten masa kötü ve kaka, onun yüzünden benim hayatımın engeli masa demeye başlıyoruz. O süreç bir süre sonra beyinde o dosya, o öğrenme süreci öyle bir noktaya geliyor ki okula gidiyoruz, çok ders çalışmasak da mücadele ediyoruz bir şekilde ve sınıfta hoca hak ettiğiniz notu verdiğinde bu sefer hocayı masanın yerine koyuyoruz. Diyoruz ki hoca masa gibi davranıyor, beni engelliyor demeye başlıyoruz. Çalışmayı tercih etmek yerine, yani problemin bende değil aslında masada olduğu gibi yarın da hocada olduğuna inanıyoruz. Tıpkı birçok futbol severin takımının nasıl oynadığıyla değil de hakemin nasıl yönettiğiyle ilgilendiği gibi. Yani kaybettiğinde hakem yüzünden kaybettik diyen, sevgilisinden ayrıldığında kız zaten deli çıktı yahu diyen veya iş yerinde patronunun ona çalışmadığı için uzaklaştırma verdiğinde o patronun aslında onu anlamadığını düşünerek hep dış mihrakların onun hayatını engellediğini düşünen bir keşif sürecini engelleyen bir şey oluyor. Yani baktığınızda küçücük bir dokunuş aslında sadece ve sadece dolma yapmaya yetişmek için annenin söylediği bir kötü masa, kaka masa insanın hayatını nasıl bir yere götürüyor?
İşte biz hayatımızda eğer gerçekten, şimdi mesela topluca hep beraber geldik buraya ve dedim ki bu grup bir gemiye biniyoruz ve neyin hayalini kuruyorsanız oraya doğru, o adaya doğru gidiyoruz desem. İşte aradığınız aşkı, işi, parayı, pulu, şöhreti, her şeyi o adada bulacaksınız diyorum size. İnandırıyorum sizi de. Gidiyoruz yola, çıkıyoruz okyanustan, o adaya doğru seferdeyiz. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün. Sonra bir fırtınayla karşılaşıyoruz. O fırtına bizi alıyor, deviriyor. Gemimiz bir anda parçalanıyor. Parçalarına tutunarak başka bir adaya çıkıyoruz. İşte oraya gittiğimizde eğer, Allah'ım ne şanssız bir insanım, ne kadersiz bir adam, Hakan abinin bize söylediği adaya gitseydik var ya hayatım kurtulacaktı, işte aşkımı bulacaktım, parayı bulacaktım diyenlerden misiniz? Yoksa o çıktığımız adada da ben burada da istediğim hayatı kurabilirim, burada da aradığım aşkı bulabilirim diyenlerden misiniz? Bunun kararını vermeniz lazım bu salondan çıkmadan önce. Çünkü eğer öyleyseniz, yani siz isyan eden, sevgili Sinan Hocam'ın yıllardır anlatmaya çalıştığı o işte şikayet eden, cesaret edemeyen insanlardansanız gerçekten bir tedaviye ihtiyacımız var demektir. Çünkü bu aslında başkası için değil, sizin için büyük bir mapus hayatı, sizi kitleten bir şey, keşfetmenizi engelleyen şeylerden bir tanesi. İşte ben de hayatımda nereye düşersem düşeyim, orada mutlaka bir çıkışın olduğuna inanan bir insanlardım ve hayat da bana öyle şeyler gösterdi ki, öyle insanlarla tanıştırdı ki, mesela Semih Saygıner'le tanıştım. Onu tanıdığımda onunla güzel bir röportajımız olmuştu. 8-9 yaşlarında annesini ve babasını bir trafik kazasında kaybediyor. Ondan sonra Sakarya'da bir kahvede çalışmak zorunda kalıyor. 9, 10, 11. Bir çocuğun o yaşlarda kahvede çalıştığında finalinde o filmin nasıl bitmesini beklersiniz? Ya iyi bir kahveci olabilir, bir esnaf olabilir, mafyaya bulaşabilir, kötü yollara bulaşabilir. Mutlaka iyi bir senaryo çıkmayabilir. Ama oradaki bütün enstrümanlardan başka birini seçiyor. Bilardo masasını. 3 top ve bir tane ıstakayla hayatı değişiyor. Sakarya'dan bir dünya şampiyonu çıkıyor. Önündeki engel evet o masayken annesine babasına ağlamak yerine var olana çevredeki şartlar ne yapalım bu böylemiş, biz de burada bu mahalleye doğduk demediği için o 3 top ve bir bilardo o ıstakaya sarılarak hayatında daha 17 yaşındayken İstanbul şampiyonu oluyor. Onun da önünde engel vardı ama o başka bir türlü seçim yaptı. Tıpkı Şahika Ercüment'in yıllar yıllar önce dünya şampiyonudur biliyorsunuz. Serbest dalışta dünya şampiyonu. Ama ne yazık ki ailesi 9-10 yaşlarında Şahika'nın astım hastası olduğunu öğreniyor. İnanabiliyor musunuz? Astım hastası belki çevrenizde birileri vardır. Astım hastası olan birini bırakın denize dalmaya götürmek, asansöre binerken bir tedirgin olabilirsiniz. Havasız kalabilir diye. Ama o engele rağmen onu bir merdiven olarak kullanarak dünya şampiyonu oluyor. Tıpkı Messi, Messi'yi de bilirsiniz. Hanımefendiler çok ama futbolcu Messi meşhurdur yani. O da 11 yaşında bir hormonal bir büyüme problemi yaşıyor. Omuriliğinde bir problem yaşıyor. Hala çok büyüdüğü söylemez boy olarak ama o yaşlarda böyle bir problem yaşayıp bir sene yatalak olarak evinde yatıyor.
Eğer o bir sene yatalak olarak yattığında Arjantin'in Orhan Gencebay'ını açarak bir sene boyunca Allah'ım ben ne kadar sizim, ben ne kadar kötü bir hayat yaşıyorum, beni de böyle yatırdı, benim arkadaşlarım sokakta top oynuyor demediği için bir sene sonra Yıldız Ligi'nde gol kralı oluyor. Evet, boyu çok uzun değil ama oturduğu yerden o bileklerini nasıl çalıştırdıysa bir sene sonra o golleri atmaya başlıyor ve hala da atmaya devam ediyor. Hayatınızda ne olursa olsun her şeye rağmen siz bir şey yaptığınızda bir şey keşfedebiliyorsunuz. Çünkü dünyada hepimiz bir taneyiz. Bunu anlatmaktan artık dilimizde tüy bitti. Hepimiz çok farklıyız. Çok farklı olduğumuz için hepimizin dünyada yapabildiği çok iyi bir şey var. Bu çok iyi bir omlet olabilir, çok iyi bir dolma olabilir. Hep yemekten örnek veriyorum. Karnım acıktı, nedir anlamadım ama. <laughs> Çok iyi top sektirebiliriz, şarkı söyleyebiliriz. Müthiş bir doktor olabilirsiniz, müthiş bir mühendis olabilirsiniz. Ama bir şeyi mutlaka en iyi yaptığınızdan emin olun. Zaten hayat o yolculuk değil mi yani? Onu bulma, onu keşfetme yolculuğu aslında. Ama bizi ne yazık ki takımlara böldükleri için, bazı gruplara soktukları için, Hakan'sın, işte şu takımı tutuyorsun, şuralısın, şu insanlarla görüşmelisin deyip o at gözlüğüyle sadece bu gruba soktukları için biz ne yazık ki sadece bizimle aynı gruptaki insanlarla görüşmeye başlıyoruz. Sonra ne oluyor? Aynı şeyi söyleyen, aynı şeyi dinleyen, kendini geliştiremeyen, hiçbir şey keşfedemeyen insanlara dönüşüyoruz. Size bir Hakan kardeş tavsiyesi. Ne olur hangi takımı tutuyorsanız sizinle aynı takımı tutmayan bir dostunuz olsun. Uşaklıysanız Karslı, İzmirli, Antalyalı, Çorumlu dostlarınız olsun. Bulabiliyorsanız Japon dostunuz olsun, Hollandalı dostunuz olsun, başka bir arkadaşınız olsun. Hatta bunlar sizinle aynı görüşte olmasın. Sizinle aynı görüşte olmayan bir insan size çünkü dünyanın başka bir tarafını gösterebilir. İşte o zaman siz dünya vatandaşı olabilir, o zaman keşif haritanızı çok daha büyük bir yere açabilirsiniz. Ama nedense bizi öyle yapmıyorlar. Bize işte bu var olan o formaları giydirdikleri için bize sen mavisin, sen kırmızısın, sen sarısın diye o formaların diğer formaları giyenler kimlerse onun sözünü bile dinlemiyoruz. İşte o formasızlık yapılabilecek bir şey ki ben formasız dolaşmaya çalışan birisiyim. O süreçte hayatınıza devam ederseniz daha iyi anlaşılır, daha kolay keşfedilebilirsiniz. Bu sürecin içerisinde ben ilk bu konuşmaları yaptığım süreçte bir gün Adıyaman'da bir konuşma yaptım. Dedi ki vallahi Hakan abi dedi, telsiz mikrofon takan kardeş. Hakan abi yani geldin dedi buraya dedi, ne dedi hani siyaset yaptın, tribüne oynadın, ne oraya konuştun, sen dedi kimin adamısın dedi bana. Dedim ki ben kimsenin adamı değilim. Vallahi bilmiyorum ama sen parti kur, vallahi ilk olarak ben sana oy atacağım dedi. İlla ki bir tarafın adamı olmamız gerekmiyor.
Çünkü sizin kendinize eğer gelirseniz, hani konuşmamın başlığı da kendinize hoş geldinizdi. Kendinize gelirseniz eğer, o zaman kendiniz zaten size en doğruyu gösterecek. Eskiden sokak edebiyatı diye bir şey vardı. Yani bir racon vardı. Ya toprağınsın ya benim. İşte namus başka bir şey. Küfrederse o zaman ben onu dövmeliyim. Ama bunların hiçbiri bize okul hayatımızda, eğitim hayatımızda öğretilmiyordu. Yani herhangi bir beden hocası küfredildiğinde önce kafayı koy sonra depçü yapıştır diye bir eğitim vermiyor. Veya edebiyat hocası küfrederken önce anne sonra bacı lütfen avratı unutmayınız diye bir küfür edebiyatı yok yani. Veya ya toprağın ya da senin üzerine bir matematiksel bir x artı y eşittir z olmalı diye bir ders de yok matematikte. Ama biz bunları nerede öğreniyoruz? Sokaktan öğreniyoruz. Şimdi nereden öğreniyoruz? İnternetten öğreniyoruz. Lütfen akşam kimsenin görmediği bir yerde telefonunuzun keşfetini açın ve bakın. Sizi yapmaya çalıştıkları insan işte osunuz siz. Hazlarımızdan faydalanarak, aslında niyetleri çok kötü değil. Sadece bizi tüketim toplumuna teşvik etmeye çalışıyorlar. Yani sizin hazlarınızdan faydalanarak, eğer ayakkabıdan hoşlanıyorsanız ayakkabı reklamlarının çok olduğu bir, ayakkabının daha güzel gözüktüğü, daha iyi ayakkabıları giyen sanatçıların gözüktüğü storyleri sizin hayatınıza sokuyorlar ki siz sınıf atlama ihtiyacıyla o ayakkabıyı almak için dükkana doğru, AVM'ye doğru koşuyorsunuz. Niyetleri bu ama bu algı operasyonu öyle bir hale geldi ki ne yazık ki biz ciddi bir toplumsal demansa uğradık. Yani geçmişini unutan insanlardan biri olmaya başladık. Geçmişteki o öğretilerimizi unutan insan olmaya başladık. Şu an Türkiye'de yaşanan olayları oturup da sizinle arabesk arabesk duygu sömürüsü yapmak istemiyorum ama bunların hiçbirini şurada oturan hiç kimse kabul edemez. Ne ahlak anlayışımıza, ne vicdan anlayışımıza, ne insan anlayışımıza uymayan şeyler yaşıyoruz. Film gibi, inanılır gibi değil. Bunlar nasıl oluyor? Tek tek saymayacağım. Nasıl oluyor diyoruz. Olmasının tek sebebi var. Ne yazık ki biz o geçmişteki her şeyimizi unuttuk. Muhafazakar bir kafayla söylemiyorum. Şundan bahsediyorum. Mahallede apartmanın önünde top oynarken komşumuz geldiğinde ve elinde poşet varsa o poşeti almaya koşardık eskiden. Veya gerçekten bir yaşlı gördüğümüzde ona saygıyla bir merhaba demeyi unutmazdık yani. Veya kırmızıda geçmezdik. Veya çocuğumuza beyaz da olsa yalan söylemezdik. Mutlaka doğruyu anlatmaya çalışırdık. Ama biz toplumsal bir ahlak çöküntüsünün içine uğradık. Bunun sebebi sadece ve sadece bir survivor hayatı öneriliyor bize. Yani sabahtan akşama kadar çalışmalı ve o sınıfı geçmemiz gerekiyor. Ama bunu geçerken de bütün kuralları çiğneyebiliriz. Hiç önemli değil. Önemli olan puan toplamak. Sabah trafikte yanlış yapan birisine küfredip bağırıp çağırıp 500 puan alacağız. Restorana gideceğiz, garson yanlış yapacak, garsona fırça atacağız. Çünkü bizim altımızda bir 500 puan daha alacağız. Eve geleceğiz, çorba soğuk diye karımıza bağıracağız. Bir 500 puan daha alacağız. Ne olacağız? Biz üstün ırkız. Çok özelim ben. Ben çok özelim. Çünkü storylerden daha güzelim, daha özelim, daha iyi giyiniyorum, daha iyi bir sınıftayım yani. Bizi öyle bir şekilde fişekliyorlar ki yapmayın, onlardan biri olmayın.
Kendinizi fark ettiğiniz anda ne istediğinizi çok daha iyi anlayacaksınız. Onların istediği değil, sizin istediğiniz. Peki nasıl başlayacağız? Çok basit. Yolda gördüğünüz hamam böceğinin üzerine basmayın ya. Allah diyoruz ya, o da bir canlıysa basmayın. Bırak belediye ilaçlasın. Siz o cana kıymazsanız eğer, yarın birisine de eli kaldırmamaya başlıyorsunuz. Öbür gün birine gülümsemeye başlıyorsunuz. Yarın birine sarılmaya, sonrasında da kavga etmeden çözebileceğiniz duygusu gelişiyor. Beyin böyle bir şey. Çalışmayan kaslar iptal oluyor. Sevmeyi artık iptal ettik yani. Sadece çözüm, çözümü de sadece şiddetle çözmeye çalışıyoruz. Sadece hakaretle çözmeye çalışıyoruz. Üstün ırk olduğumuzu hissettirdiler bize. Öyle bir durum yok. İnsanız ya. Ve sizinle hiç alakası olmayan, ne kültürel, ne ekonomik, ne sosyal bir çevrede olmayan birisiyle oturup saatlerce sohbet edebiliyorsunuz. Tıpkı tesbihçi dede gibi. Bugün insanların en çok etkilendiği gündüz gördükleri tesbihçi dede, yarın doğum günü olan. Ne enteresan değil mi? Bir daha nerede karşılaşma ihtimaliniz var? Ama onlara saygı duyduğu için Sinan Hoca ve arkadaşlar onunla sohbet ettiler. Tek önerim de bu. Taksiye bindiniz, taksiciyle sohbet edin. Esnaf gördünüz, sohbet edin. Alacağınız mutlaka bir şey var. Size bir mesaj mutlaka gönderilmiştir. Bakın bundan yıllar yıllar önce, yani kendinizi keşfetmek için mesajlar gönderilmiştir. Kendinize gelmeniz için gönderilmiştir. Abdullah diye bir arkadaşımız vardı. Ordu'da okuyorum, orada ortaokulda. Lise, kolej sınavına girdi ve o Kabataş Erkek Lisesi'ne gitti ve Abdullah Ordu'nun en yakışıklı çocuklarından birisiydi. İstanbul'a gidince biz çok heyecanlandık. Vay be, Apo gitti İstanbul'da şimdi neler yaşamıştır falan diye. Apo geldi yazın, işte geziyoruz, tozuyoruz, eğleniyoruz falan Abdullah'la. Herkes de şu soruyu sormak istiyor. İstanbul nasıl geçti? Kız arkadaşın oldu mu? Ne oldu mu oldu? Sosyal çevren var mı diye. Dedi ki vallahi kimse benimle ilgilenmedi dedi Apo. Aa nasıl ya falan dedik. Anlamadım dedi, yani gayet de yakışıklı bir çocuğum hiç benimle. Fakat dedi bir çocuk var dedi, kıvırcık saçlı, orta boylu. Sürekli konuşuyor, espriler yapıyor, sohbet ediyor. Müthiş sosyal bir çocuk. İnanılmaz. Herkes onunla ilgileniyor dedi. İşte o gün saç tutuyordu kıvırcık taşlarım. Çenem vardı. Bir iki espriyi de kıvırdım mı galiba o şekilde yol alırım diye düşündüm ve o günden beri de konuşuyorum işte. İyi olmak çok zor değil. Gerçekten çok zor değil. Bırakın komşunuz kötü olsun. Bırakın iş yerindeki arkadaşınız kötü olsun. Bırakın insanlar yanlış yapsın. Hayattaki bir tek rakibiniz var, o da sizsiniz. Kendinizi geçmeye çalışın. Ne komşuyu ne iş yerindeki arkadaşınızı. Bırak kötü olarak kalsın, bu iyi olarak kalsın. Yaptığınız işi özel yaparsanız tarihe geçersiniz. Bakın bundan yıllar önce sevgili Sunay abi, Sunay Akın'ın Trabzon'daki köy okuluna bir gün öğretmeni kemanla geliyor.
Çünkü köy enstitüsü mezunu olduğu için. Kemanla geliyor ve çocuklara mevsimleri anlatırken Vivaldi'nin 4 mevsimini çalıyor. İşte onun için o sınıfta bir yazar, bir şair çıkabiliyor. Hayatınızda dokunduğunuz şeylerin ne olduğuna, oturup şikayet etmek yerine dokunduğunuz şeylerin ne olduğuna ne olur dikkat edin. Bir dokunuşunuz Türkiye'nin geleceğine hizmet edebilir. Bir dokunuşunuz dünyadaki savaşları bitirebilir. Ne olur iyilikten vazgeçmeyin. Ne olur, teşekkür ederim. Sağ olun.